Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz ve bu videonun konusunun ismi ne kadar karbonhidrat yemeliyim? Arkadaşlar, tabii ki siz şimdi bu karbonhidrat olayını hesaplayabilirsiniz. Ama gerçekten benim size tavsiyem, tabii ki siz şimdi aşağı yukarı yiyebilirsiniz ki tamam şu kadar kilom var, şu kadar boyum var, ona göre de şu kadar çalışıyorum. Tamam, ne kadar hesaplama çıkıyor ki mesela diyelim kilo almak istiyorsunuz, 300-400 karbonhidrat gram günlük yemeliyim. Ya da bazıları diyet yapmak istiyor, tamam aşağı yukarı şu kadar yemeliyim. Ama size şunu demek istiyorum ki onu hesaplasanız bile biz sonuçta insanız ve size en iyi görüntüyü hesaplama vermez, size ayna verir arkadaşlar. Onları hesaplamanızı yapın arkadaşlar. <clears throat> Mesela kilo almak istiyorsanız ya da diyetteyseniz, bazı arkadaşlarımız low carb yapıyor. Ve tabii ki ya da değişik değişik diyet programları var. Onu yaparsanız arkadaşlar size gerçekten tavsiyem onu hesaplayın. Ama üstelik de aynanın önüne gidin ve her zaman aynanın önünde kontrol edin. Ve tabii ki kilonuzu da kontrol edin. Burada da şuna dikkat edin arkadaşlar. Bazı insanlar kendisini deli ediyor ve her gün kanterin üzerine <clears throat> gidiyor ve o zaman kendinizi deli edersiniz. Haftada bir kere bunu kontrol edin ve size tavsiyem, kilo almak istiyorsunuz ya da zayıflamak istiyorsanız o zaman aynanın önüne gidin. Aynanın önüne bakın arkadaşlar. Bir de üstelik de başka birisine fotoğraf çektirin arkadaşlar. Ben de öyle Adonis'e katıldığımda öyle yapıyorum. Ve haftada bir kere fotoğraf çekiyorduk. Mesela her pazar ya da her cumartesi bir fotoğraf çekiyorsunuz. Yani 7 gün sonra, ondan sonra da yan yana koyup buna bakabilirsiniz. Yani sonuçlarına bakabilirsiniz. Yani kilo almış mıyım ya da kilo vermiş miyim? Dediğim gibi hesaplama olur ama sonuçta insan olduğumuz için bu hesaplama tam olmaz. Ama ayna size o ifadeyi verecek ki o hesaplama doğru mu ya da yanlış mı? Mesela bakarsanız <clears throat> mesela diyelim hesaplama zayıflamak için 150 gram karbonhidrat günde yiyorsunuz. O zaman bir hafta sonra gidiyorsunuz, bakıyorsunuz ki fazla bir şey değişmemiş. Yani bazı insanlarda da öyle gerçekten. O zaman demektir ki bir karbonhidrattan biraz daha ineceğim. Mesela 20 gram daha inersiniz. Bir hafta sonra yine bakarsanız, aa tamam biraz kilo vermişim, değişmiş. Aynı kalırsınız. Sonra bir hafta sonra yine bakıyorsunuz. Yine zayıflamışsınız. O zaman aynı kalabilirsiniz. Bir hafta sonra, yani 3 hafta sonra aynen öne gidiyorsunuz. Bakıyorsunuz aynı kalmış. Yani <clears throat> kilonuz inmiyor. Demektir ki aa, tamam bir 20 gram daha ineyim.
İnşallah bunu ne demek istediğimi anlamıştırsınız. Tabii ki kilo almak isteyince de aynı hesap tabii ki başka bir şekilde. Mesela 300 gram ya da diyelim 200 gramdan ya da 250 gram karbonhidrattan başlıyorsunuz. Bir hafta sonra aynanın önüne gidiyorsunuz. Bakıyorsunuz ki kilo almamışsınız. Sonra bir 50 gram daha yükleyin. Bir hafta sonra gidiyorsunuz, bakıyorsunuz ha tamam yarım kilo aldım. Güzel. Böyle devam edin. Bir daha gidiyorsunuz. Yine bir yarım kilo alıyorsunuz. Üçüncü hafta bakıyorsunuz ki kilo almıyorsunuz. Demektir ki tamam bir 50 gram daha yüklemeliyim. Yani yavaş yavaş her zaman yükleyin ve hem kilonuza bakın bu arada hem de aynaya bakın ve ayna tabii ki size ifadeyi verecektir arkadaşlar. Aynaya bakıyorsunuz, kilo aldınız mı, kilo verdiniz mi? Ona göre de ya fazla karbonhidrat ya da az karbonhidrat ya da değişik tabii ki diyet. Yani illaki low carb olması lazım değildir. Yalnız ben low carb'ı çok sevdiğim için onu size tavsiye ederim. Tabii ki her vücuta değişik işliyordur ve ona göre de kendinize bakarsınız arkadaşlar. Evet, bu arada videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ciao.